Gülden?
Aa, merhaba Nazlı.
Merhaba canım, nasılsın?
Ay bilmiyorum. Babam uzunca bir süre İtalya'da çalışacakmış. Bizi de yanında götürmek istiyor.
Aa!
Evet, annem ben gelmem diyor. İşini bırakmak istemiyor Nazlı.
Peki sen ne diyorsun?
Bilmiyorum ya, hiç bilmiyorum.
Ay peki gidersen ne zaman gideceksin?
Galiba önümüzdeki hafta çünkü babam o zaman gidiyor. Giderken bizi de yanına götürecek herhalde. Nazlıcığım ben gidiyorum. Annem beni bekliyor. Konuşuruz sonra, tamam mı?
Tamam canım, görüşürüz. Abi.
Hı.
Konuşamadık. Ne yaptınız dün?
Neyi ne yaptık dün?
Ay Suzan'la diyorum. Buluştuğunuzu gördüm.
Bizim ev Yeşilköy Havalimanı kontrol kulesi gibi mübarek. Her şey görülüyor maşallah.
Sonuç?
Sonuç Norveç 12 tam puan verdi bana. Arnavutluk 6, İtalya 8, Yunanistan her zamanki gibi 0.
Ya.
Ne oldu kızım ya? Oturduk konuştuk işte, ne?
Hay şey diyorum, sen kıza kaç puan verdin?
Sami abi, parayı bırakıyorum abiciğim.
Acelesi yoktu be ya. Senin de işin gücün yok.
Ben varken ödeyeyim de.
Eyvallah.
Eyvallah. Şu işi gücü de hatırlatıp durma Sami abi.
Şaka be ya.
İyi günler.
İyi günler, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben Rukiye teyzeye uğramıştım. Evde bulamayınca öyle.
Birden böyle bir merhaba diyeyim dediniz değil mi?
Evet.
Heh, o zaman tebile oturun siz. Elvan, donat bakalım Ahmet abinlerin masasını.
Sami abi ne yapıyorsun Allah'ını seversen?
Ya şaka be ya. Sen oradan hemen iki tane muhallebi hazırla bakayım kızım. Ha?
Tamam baba.
Ha.
Nasılsınız?
İyi valla. Siz?
İyi. Siz?
Vallahi iyi. Siz?
Şu artık aramızdan sizi bizi kaldırsak.
Oldu. Sen?
Öyle daha iyi.
Anneme mi öyle?
Ha, öyle Rukiye teyze evde bulamayınca yani sokakta da kalmayayım diye öyle bakarken öyle şey oldu.
Ha.
Tesadüfen böyle.
Evet.
Ne haber Sami abi?
İyidir, hoş geldin.
Bir poğaça alayım ben. Poğaça. Poğaça alayım ben bir tane.
Vereyim tabii, hemen vereyim.
Ben de Rukiye teyzeye uğramıştım, kek yapmıştım. O evde olmayınca Nazlı'ya bıraktım keki.
Kim bilir o marifetli ellerden nasıl lezzetli bir kek çıkmıştır.
Yani fena değil tabii. <laughs>
Orhan Gencebay'ın yeni bir filmi gelmiş bizim sinemaya. Bir gün sinemaya gitsek diyorum.
Oldu. Kaç gibi? Yani ben çok severim Orhan Gencebay. Hem ağlarız da.
Vallahi sen buyur ağla ama benden bekleme. Parmaklar 10 tane mi hala?
Hayır. Evet evet. <laughs> Şaka yaptım. 10 tane.
Yok.
<laughs> Bakın.
Bu sefer sayacağım.
Tamam.
Hoş geldiniz.
10 taneymiş.